Oldu. Bak böyle bir şey bu. <laughs> Takmak isteyen var mı?
Daha yakından gösterelim bence arkadaşa, daha <laughs> detaylı olsun.
Tam yanındayken evet. Allah'ım ya Rabbim.
Şimdi at gibi kadın oldun ha.
Oh. Nasıl maske? Hava aldırıyor mu?
Bence çok, evet çok yakıştı.
Oradan nasıl gözüküyoruz?
Buradan çok güzel gözüküyor.
Allah'ım ya.
Rahatladın mı arkadaşım?
Rahatladın mı yakından görünüyor?
Ona sormak lazım. Kafasını o yaşıyor.
Sen yanında şimdi orası nasıl oldu? Takmakla iyi mi yapmış?
Bence şu an daha iyi gözüküyor Ezgi Hanım. Hiç takma. Bence aşağılarda bir yerde kaldır onu. Yok et.
Ama tabii ki ev sahibi bugün evini nasıl göstermek istiyorsa senin için rahat etsin. Takalım mı?
Daha sonra takarız.
Takarız sonra.
Yormayalım sizi.
Cansın.
Çok konuşulan atımızı ne kadar aldınız acaba?
100 liraya aldım.
Oo.
Perdelerinin fiyatını merak ediyorum.
2000 lira hepsi.
Buraya gelince yaptırdın.
Evet.
O eski tülleri anneye verdikten sonra.
Evet özel yaptırmadım. Hazır aldım. Boyunu kestim.
Koltuk takımı.
Koltuk takımı da 11.250 idi.
Yeni mi?
Ne zaman?
2 yıl önce. Koltuk takımı biraz uygun fiyatlı. Çünkü iki kız çocuğum ve küçük olduğu için çok kirletiyorlar. O yüzden böyle hani sürekli yıkatabileceğim, yıpransa da üzülmeyeceğim. O yüzden çok pahalı bir şey almak istemedim. Yani özellikle birazcık ucuza kaçtım onda.
Hı hı. Böyle silince falan çıkıyor mu lekeler?
<laughs> Ezgi Hanım 5.'yi falan yıkıyoruz. <laughs> 2 yılda normalde önerilen böyle yılda 1-2 falandır.
Öyle mi? Evet. Çocukla ev.
Biz yani bu yılın başından beri 5.'yi yıkıyoruz. Ben örtü kullanmayı sevmiyorum.
Hı hı.
O yüzden böyle işte kirlendikçe yıkıyoruz, kirlendikçe yıkıyoruz. <laughs>
Sen 6 yılda ikinci mobilyalarını aldın.
Evet.
Diğerlerini de anneye mi verdin?
Evet. Anne yaşadı.
Doğru yere gidiyor ama değil mi?
E tabii.
Anneciğin de mobilyaları değişmiş oluyor.
Evet, evet.
Bir sebep oluyor.
İşte kayınvalideme bir kısmını, bir kısmını anneme, böyle ikisi arasında aldım verdim yapıyorlar.
İhtiyaçları. Tabii canım aynen öyle. Yabancıya gideceğine ihtiyaç karşılasın.
Evet.
Aleyna'cığım merak ettiğin bir şey var mı?
Ben yemek masasını merak ediyorum. Yemek masasını ne zaman ve fiyatı nedir?
Yemek masası da bu eve geldiğimde aldım 2 yıl önce. O da 10.000 liraydı.
Güzel günlerde sağlıkla otur hayatım. Çocuklarınla beraber nice nice kirletsinler.
Çok teşekkür.
Anne güzel güzel onları yıkasın. Bu zamanları özleyeceğiz.
Evet, evet.
Hakikaten ileride özleyeceğiz. Bana bir gün böyle caddede gezerken bir hanımefendiyle yan yana oturmuş bulunduk. Bir çay içeyim dedim, soluk alayım. O zaman da çocuklarım daha da küçükler. İçine doğmuş sanki. Dedi ki ya çocuklarımın dedi küçüklükleri dedi geliyor gözümün önüne dedi. Hani böyle yaşlılar sohbet etme ihtiyacı duyarlar ya. Senin dedi var mı? Var teyzeciğim falan filan. Dedi ki hala dedi okula gittikleri dönemler geliyor aklıma ve o zamanki o evdeki gürültüyü özlüyorum. O zaman isyan ettiğim dönemlerdi. Şimdi evde tek başımayım. Onlar çoluk çocuk sahibi oldular, evden ayrıldılar. En güzel zamanları çocuklarının tadını çıkar dedi.
Evet.
Hakikaten bazen evet çocuğu birebir büyütmek çok zor bir şey. Hakikaten iki tane varsa daha da zor. Onu anneler anneleri daha iyi anlarlar ama hep diyorum ya dağıtsınlar.
Kirletsinler, yeri gelirse kırsınlar. Tabii ki onlara birazcık da öğreteceğiz muhakkak ki yapmamız gerektiğini ama hani olağanda da oluyorsa da bugünlerimize şükürler olsun.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Hakikaten öyle. O zaman mutfakta devam edelim. Bakalım gelinlerim bugünkü ev sahibi Özlem Gelin'in mutfağını nasıl bulacaklar, nasıl yorumlayacaklar? Lütfen buyurun gelinler. O atı sen bırak, biz onu takalım.
Aynen, artık bunu vereyim ben.
Ömer.
Salonun yazlık ev gibiydi. Tamam, bohem herkeste var ama parçalar birleşmemişti.
Bu yorumu anlamıyorum. Yazlık ev, yazlık. Yani yazlık ev ev değil mi? Yazlık ev tamam ne güzel işte sıcak, güzel, serin bir ortam. Bunun nesini normal evle, yani normal evle yazlık ev arasındaki farkı niye bu kadar